Herkesin beklediği video. Tavşan Penny mi, Meka Bo mu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> Meka Bo mu, Tavşan Penny mi? O on sekiz takipçinin beklediği iki ay sonra geldiği video. Gördüğünüz gibi. Yıldız puanımız on bin. Meka Bo, siyah tavşan Penny. Bir iyice bakalım. Çünkü ben, evet, bunun da kötülüğü varmış. Ben yüzde yüz bunu alacağım abi. yüzde yüz bunu alacağım. Evet, birkaç maç atalım. İki maç falan. Görevimize bakalım neymiş. üç maç kazan, tek atalım. O zaman üç maç oynayacağız. Tabi kazanırsak. Ben sadece üç maç oynayacağım. Arkadan müzik geliyor. İyi mi sizce? Kötü mü? Yorumlara yazın. Hep değişiyor abi müzik. Hep. Bu arada mister P'yi beş level yaptım. Dün akşam videoda değilken kastım. Polisten değil. Hadi vur. Henüz bir yürü git ya. Belanı benden bulma. Polisten değil. Koç. Teşekkürler. Ya yürü git ya. Belanı benden bulma. Ortaya giremem. Çünkü selamun aleyküm ultileşeli. Bul. Hadi gel gel gel. Oha ama. Ama yuh yani bak. Bana acıdı, bilerek gelmedi bak. Acıdı bana. Ya bo boss'a da ulti atılmaz ama. Lan bana acıdın, onu niye vuruyorsun be?
Ben orada dönmeseydim alırdım. Evet, bir yenmişiz. seksen geldi yalnız bayağı. Ya yürü git ya, belamı anlamdırma sabah sabah. Ben ne diyorum, o ne yapıyor? Şu haritaya tikle gireceksen çift girecek. Yani çift. Ben çift. <coughs> Ben tek de oynarım. Çünkü çok iyi oynuyorum tiki. Bilenler bilir yani. Gel sen gel. Gel. Ultimi atayım şuraya. Keşke yakına biri yapsın. Gel gel gel. Lan lan. Tamam. Değilmiş. Ne oldu? Ultim gitsin birilerine vursun da. Taret. Taret taret. Taret taret. Mike ile kalmışız. Mike acı bana git. Bak on üç yüklü falandır bu. Cidden. on üç yüklü bak. Tek atıyor. Tek atıyor şeye. Tarete. Bir kere vursun lan. Aa, ulti doldu, tamam. Boss geliyor, o yüzden gidiyorum. Ama şuradakini de alayım. Oha. Oha. Onu da aldı. Ben takım olacaktım da artık geçti. <coughs> Taretimi öldü mü indir ya. yetmiş iki geldi. <coughs> Ve sadece on dörtten. on dört falan falan da işte. iki bana yetiyor. on beş de yeter.
Gelsin de ben onu öldürürüm. Hayır hayır, sen gelme sen gelme. Ya, sıkıştırdılar. Al geber, al al al. Al, alamadım da boş ver. Şubat'ı alacak kadar gücüm yok. Jackie gel daha şu Şubat'ı. Jackie. Bak. Ölümüne susamış biri kolağa geldi. Hemen hemen ona git ya. Ona. Ona git. Tamam, gene maç garanti. Zaten son maç oluyor. Ya istesem vururdum da yani. Ağlamasınlar. üç yüz on altı. Gençler, bu da videomuzun bir şeyi olsun. Hadi. Ah. Tamam. Diğerini de alacağız, merak etmeyin. Diğerini de alacağız. Bak, herkesin beklediği video. Siyah tavşan peni mi? Beyaz Meka Bo mu? Ben içimden o video yapıyorum. Siz de yapın. Arkadaşlar, sırf beyaz Meka Bo istediğimden değil. Yaptım, o çıktı. Alıyorum. Aldım. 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 Oha. Gerçekten. Oha. Nerede bu? Bu nerede? Kere oynayalım. Oha. <clears throat> Hem de daha on altı rütbe, sekiz seviye.
Açıl.
Yeah, right.
Şurada ultim de olsun. Yalnız bayağı güzel değil mi? Tamam, benim ultim de oldu.
While you're there,
Ya bak. Ölüm nasıl susamış bu? Gel gel gel. Uzatma gel. Gel. İki kere vursam ölecek.
Here.
Ben de korkuyorum, adam bin yedi yüz vuruyor.
Are you done?
Tabii adam denirse.
Yeah. You wanna go to bed now? Very
Ortaya bir mayın atalım. Abi yürü git.
So tired.
Ölüm nasıl susamış bir arkadaş daha geldi buraya. Gel gel. Gel lan, tamam gel. Yani ölmekten korkuyorsan yok lan.
Take a look at this one.
Tamam. Bir tane daha görev yapacağım. Görev var mı bakalım bir. Bir de orada arkadaşlar yaptım görevi. <clears throat> Şimdi bir büyük kutu daha açacağız. Hadi. Tam bir şey gelmedi. Bu videoda bu kadardı. Kanala like atıp abone olursanız beni gerçekten gerçekten çok sevinirsiniz ya. Şu emek bak. <clears throat> Şu emek. on üç günde yüz kırk yüz kırk gelerek yaptım ya. Kanala like,